Yunus Emre Enstitüsü pek çok ülkede Türkçe yeterlik sınavı düzenledi. En yoğun katılımın yaşandığı Azerbaycan'da dil sertifikası almak için sınava altı yüz otuz beş aday katıldı.
Türkçe bilgilerini ölçtüler, yeterlilik belgesi almak için gayret ettiler. Yunus Emre Enstitüsü otuz yedi ülke ve kırk merkezde Türkçe yeterlilik sınavı düzenledi. En yoğun katılım Azerbaycan'da oldu. Bakü Yunus Emre Enstitüsü tarafından düzenlenen sınava altı yüz otuz beş aday katıldı. Öğrencilerin Türkçe okuma, dinleme, yazma ve konuşma becerileri ölçüldü.
Mimarlık okumak için başvurdum. Sınavım çok iyi geçti. Mimar Sinan'ı istiyorum.
Sınav güzel geçti. İyi sonuçlar e, alacağımı düşünüyorum. Türkiye'de hukuk okumak için çalışıyorum. İnşallah Ankara Üniversitesi'ni istiyorum.
Bugün T İ S e, sınavını verdim. E, iyi geçti. İnşallah iyi bir e, netice alır inanıyorum. Ve ben de Türkiye'de tıp okumak istiyorum. Cerrahpaşa'da inşallah. Kardeşim de orada eğitim alıyor.
Azerbaycan'da temaslarda bulunan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam da sınava giren öğrencilerle sohbet etti, onlara başarılar diledi.
Yunus Emre'de e, bulunuyoruz ve Türkçe yeterlilik sınavına biz de bir şekilde şahit olduk. İnşallah gençlerimiz dilimiz, dilimizi daha iyi noktaya getirmek üzere e, sınavlardan geçecekler. İnşallah pek çoğu üniversitelerimizde gelip öğrenci olacaklar. Yüksek lisanslar, doktoralar, belki de akademik çalışmalarda da bulunacaklar.
yirmi sekiz Nisan'da başlayan sınav süreci bir Mayıs'ta sona erdi. Sonuçlar Yunus Emre Enstitüsü internet sayfasından bir ay sonra duyurulacak.